Önünden geçemiyoruz bugün. Sıraya giremiyoruz her sabah olduğu gibi. Şiirlerimiz var, okuyamıyoruz yanı başında. Sana söz. Bir bitsin şu zor günler, koşacağız yanına hemen. Çiçek bahçesine döndüreceğiz yeniden etrafını. İlk sana sarılacağız. Dimdik duracağız karşında. Göz göze geleceğiz yine. Gözüne yaş değmesin diye. Anlam veremeyecekler. Yaşımız bu kadar küçükken sevgimizin bu kadar büyük olmasına. Halbuki bayramın adı çocuk. Kendisi büyük.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere daima milleti için çalışan ve tek türküsü memleket olan tüm kahramanlara minnetle. Bugün de aramızda başka kahramanlar var ve çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakmak için ülkenin zor günlerinde tüm güçleriyle çalışıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılı ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.